Merhabalar, GalaSide kanalının ilk videosuna hoş geldiniz. Biraz kendimizden bahsedeceğimiz, sonra da kanalın içeriklerine dair detayları konuşacağımız bir video olacak. İlk başlangıç videomuz olacak. Bizim de biraz deneme, yanılma, onları süreçleri görebilme videomuz olacak. Sürçülisan edersek şimdiden affola. Ben Çağrı, yanımda Mehmetcan var. Bu GalaSide kanalında beraber ilerliyor olacağız.
Merhabalar herkese. Ben de Mehmet. Çağrı aslında çok güzel bir giriş yaptı. Kendimizce spordaki gelişmeleri ve Galatasaray'la ilgili öncelikle gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız. İstersen bir gündemde bu ara önemli maçlarla bayağı bir sıkışık yoğun.
Yoğun gündemde Galatasaray'ın da kötü gittiği bir evreydi. Samsun maçı, son maç güzel oldu. Olaylı da bitti maç.
Evet.
Gittisi geldisi çok yoğun bir maç oldu.
Nasıl değerlendirirsin Samsunspor'da da nasıl bir maç bekliyordun?
Hani
Nasıl devam etti? Nasıl bitti? Sence?
ya Samsun maçı zor geçeceği çok belli bir maçtı. Bence ligin en formda takımı şu an Samsunspor. Hem Avrupa Konferansı'nda lider ilerliyorlar hem ligdeki oyunları. Ve şey gerçeği de var. Oyunları bize en yakın takım. Bizim gibi oynuyorlar. Galatasaray gibi oynuyorlar. İleride atletik forvetleri var. İşte kanat hep asimetrik oynuyorlar. Küçük bir Galatasaray gibi aslında Samsunspor. İşte yıllardır o kadroyu korumaları. Sonrasında da işte bu sene artık Avrupa Ligi ile beraber daha oturmuş bir oyunları var. Birkaç tane yıldız oyuncuları var bence. Holse gibi. Emre Kılınç da bence oraları çok iyi oynuyor. Samsun'da özellikle. Maçta bence iyi başladık. Zaten hani Sané'nin inanılmaz bir performansı var. Artık o kadar Galatasaray'a net bir şekilde alıştı diyebiliriz. Osimhen'in inanılmaz bir mücadelesi var. İnanılmaz bir performansı var. Tabii sakatlıklar var. Davinson yerinde oynamadığı zaman savunma zafiyetlerimiz çok artıyor. O tandemi bozduğumuz zaman sıkıntılar başlıyor. Ki üzerine bir de beklerimiz yok. Sol bekte 3. alternatif artık belki 4. alternatif sene başında planlanan Kazımcan oynuyor. Ve stoperde Lemine'yi kullanıyoruz. Sakatlıktan geldi. Dribbling atamıyor. Bu maçta da çıktı. Arda girdi. Arda girince biraz daha takım aksıyor. Hani bir şeyler yapabilmek istiyor Arda da ama o genç oyuncu stoperde biraz pişmesi lazım. Yani maç 2-0'ı buldu Galatasaray. Samsun sonra baskı kurmaya başladı zaten. Ama bu baskıyı da bence Okan Hoca bekliyordu gollerden sonra. Ona göre de aksiyonları almaya çalıştı. İlk golü yedikten sonra oyunu bence iyice kaybetti. Bence o da şeyle alakalı. Değişiklik yapamamayla alakalı. Yani şimdi bir örnek vereceğim burada. Fenerbahçe'nin dünkü maçına bakıyoruz. Başakşehir maçına. Derbiden farklı 5 oyuncuyla çıkabiliyorlar ve oyuncular arasındaki kalite farkı çok büyük değil. Sakatlıklar dolayısıyla Galatasaray'da bu çok ciddi hissedildi. Yani Arda giriyor, atabileceğin sahaya işte Salah'lar, kimse yok, cezalı sakatlıklar. Biraz da bunun eksikliğiyle yorgunluk da var. Ve hafta içi de Şampiyonlar Ligi maçı var. Oyun çok düştü. İkinci gol geldikten sonra zaten Okan Hoca direkt Icardi hamlesi geldi. İyice hücuma yoğunlaştı. Hani beraberlik bize yeter demedi. Okan Hoca'nın da bence bizim sevdiğimiz kısımlarından birisi de burası. Bazen kaybetse de o maçı bırakmıyor. Ya ben 3 puanı bırakayım ama alabiliyorsam da 3'ü alayım peşinde hep. Biz daha hani küçük bir Okan Buruk fanı yapmasının sebebi de bu vazgeçme işi. Gol geldi. Osimhen inanılmaz bir gol ama bence Osimhen'in golünden önce de Yunus'un çok, çok iyi bir pası var. Yani kendini böyle çok küçülterek çok ufak bir dokunuş yapıyor. Gerçekten onun biraz hızlısını alsa Osimhen'in kontrolü zorlaşacak, vuruşu zorlaşacak. Çok iyi bir pas atıyor. Hani ben çok güzel bir gol tabii ki ama %70'ini falan Yunus'a yazarım golün. Sonra tartışmalı bir pozisyon var. Ya ben el pozisyonlarında biraz şey düşünüyorum. Ele çarpıyorsa bence kesinlikle oyun durmalı abi. Ya doğal konumu olabilir, çarpma olabilir, kurallar bunu söylüyor olabilir ama ya bence ele çarpıyorsa bir şekilde hep oyun durmalı. Hani kurallar net olmalı. Hani gri alan bırakılmaması lazım. Çok gri bir alan. Şimdi hakem hocaları işte beIN Trio'da Bülent Yıldırım hariç diğer iki hakem penaltı değil dediler. Doğal konumda dediler. İşte Fırat Aydınus doğal konumda dedi. Yani işin uzmanları onlar olduğu için onlara okey demek zorunda kalıyoruz ama bu da şey gerçeğini değiştirmiyor. Hakemlerin çok kötü olduğu gerçeğini ligde değiştirmiyor. Yani geçen hafta derbide yaşananlar, sonra bu hafta işte yine 2-3 skandal hareket var. İşte o penaltı pozisyonundan önce yine ikisinin içinde de Kazımcan var. Bir ayağına basılıyor Kazımcan'ın. Orada bir müdahale yok. Sonra dönüyorsun orada eline çarpıyor. VAR'da izleniyor. Doğal konumda olarak geliyor. Hani bence iki karar da genele baktığımızda yani adam hakem ona penaltı verse biz de itiraz edemezdik. Yani doğal konumda dersin ama abi bariz eline çarpıyor ya top. Diyecek bir şeyimiz de olmuyor. Senin yorumun ne olur bu pozisyonda? Sence penaltı mıydı yani Kazımcan pozisyonu?
Ben de aslında Okan Buruk'un maç sonundaki açıklamaları gibi düşünüyorum. Yani sen de bunu söyledin, hani penaltı çıksaydı itiraz etmezdik. Ama dediğin gibi yani bir standart yok aslında Süper Lig'in genelinde. Sonuçta bunun benzeri bizim de çok aleyhimize kararlar verildi mesela.
Evet maalesef.
Yani Okan Hoca'nın dediği bence en doğrusuydu. Hani çıksaydı kimse itiraz etmezdi ama diğer kararda biraz tartışmaya açık kaldı.
Tabii. Ya bir de geçen hafta derbi sonrası Galatasaray'ın açıklamaları, işte Metin Öztürk'ün açıklamaları. Bu hafta da böyle bir olay yaşanınca hani gri bir pozisyon olduğu için tabii rakip takımlar da buna açıklamalar yaptılar. Hemen işte Saadettin Saran TFF ile hemen görüşme ayarlamak istemiş. Hani şey oldu. Galatasaray hemen görüştü ya derbi sonrası. Hani biz de görüşelim demek ki böyle bir şey oluyormuş. Yani Galatasaray ve Fener ya bu net bir şekilde söylenebilir. Artık Beşiktaş'ı biraz dışarıda bırakıyorum. Çünkü hakem konusunda onlar da biraz muzdarip olmaya başladılar. Galatasaray Fener'le oynuyorsan orada kararlar çoğu zaman Galatasaray ve Fener lehine çalıyor. Süper Lig'inde biraz o taraftar baskısı bunu getiriyor. Tabii hakemler de çok kötü zaten. Yaşanan skandallar, işte yine bir bahis soruşturması devam ediyor işte. İçeri alan hakemler, kendi maçına bahis oynamış hakemler. Konu bambaşka yerlere gidiyor maalesef.
Peki sence Samsunspor maçının yıldızı kimdi?
Osimhen 2 gol attı tabii. Ama bence Sané inanılmaz bir maç çıkarttı. Gerçekten o Galatasaray'a geldi ve alışma sürecini atlattı. Biraz böyle Bayern'deki Sané'yi izledik. Aldı topu 60 metre sürdü. Asisti var işte. Orada Torreira ile paslaşması var. Goldeki dokunuşu var. Birkaç tane daha atabilirdi bu arada. Şutları kötüydü. Hani iki tane böyle boşlukta yayda topa denk geldi. Ben Sané'yi 1'e koyarım. 2'ye Osimhen'i koyarım. Yani Osimhen inanılmaz bir adam. Yani Allah'ın bir lütfu Galatasaray için. Yani nasıl oldu da geldi. Yani her şey Osimhen gol attıktan sonra şey dönüyor ya. Hani Napoli sosyal medyasının <laughs> böyle bir şey yapması ve bu adamı Süper Lig'de izliyor olmamız. Yani ben uzun yıllardır futbol takip ediyorum. Geçmişine de hakimim.
Bu seviyede böyle bir adam lige daha gelmedi. Keyifle onu izlemek gerekiyor. Çok da duracağını düşünmüyorum ben. Hani 3 sene sözleşmesi var diyelim. 4 sene. 4 sene kalmaz bence, bir şekilde gider. Ya şu an bir de şeyi görüyoruz. Takımların forvetlerini görüyoruz, büyük takımların. Abi hepsinde oynayabilir düzeyde. Hani Barcelona'ya yazılıyor. Net bir şekilde oynar. Örnek veriyorum, Arsenal'e yazılabilir. Liverpool'a yazılabilir. Şu an performans olarak Harry Kane'den geride, Mbappe'den geride, Haaland'dan geride sadece. O da biraz takımlarıyla alakalı. Yani bizim şu sakatlıklarla çıktığımız kadrolarla City Bayern aynı kadroyla çıkmıyor ama Osimhen çok değerli bir oyuncu. Bunu da her maçta bize hissettiriyor yani. Yani izlemek çok keyifli. Yani mücadelesi çok keyifli. Yani Emre Kılınç'ın golünde geriye gelip koşuyor. Derbide Icardi koşmadığı için gol yedik aslında. Icardi koşup takip edebilir ve Levent'i ortaya açtırmayabilirdi. Osimhen koştu, denedi. Golden sonra çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Böyle Uğurcan'a bir bakışı var, elleri kafasında götürüyor. Denemesi bile yeterdi orada yani. O pozisyon bir şekilde gol olacağı varmış o şutun. Çok basit gidiyordu şut aslında. Yani kaleye bulsa Uğurcan rahatlıkla tutardı. Ama yine maçı da kendisi kurtardı yani. O hatasını da affettirdi yani. Sané ve Osimhen derim maçın yıldızları.
Kocaeli Spor yenilgisi sonra Gençler Birliği maçı da 3-2 bitti biliyorsun. Samsunspor maçı da aynı skorla bitti. Sence ilk yarı ve ikinci yarı farklı bir oyunumuz mu var? Yani ilk yarı daha iyi, ikinci yarı biraz düşüyor muyuz? Hani yedek eksik oyuncularımızın da bunda payı var mı?
Ya bence kadronun rotasyonuyla direkt alakalı bir konu. Çünkü şeyi düşünüyorum. İdeal 11'imizi şöyle kurguluyorum ben hep. Singo, Davinson, Apo, Jakobs da oynayamıyor. Hani Monaco'nun bekleri bize <laughs> iki haftada bir sakatlanıyorlar. Torreira, Lemina bence İlkay. Hani üçlü değişebilirlerdi ama hani Barış, Sané, Osimhen diyelim. Bu idealde dışarıda kalan oyuncular çok değerli hale geliyor. Dışarıdan Salah'ın gelmesi, dışarıdan Sara'nın girmesi, oyunun sıkıştığı yerlerde ya da galipken oyunu tutma anlamında. Ya şu an bunlardan yararlanamıyoruz. Bence kadro rotasyonuyla alakalı. Maça hızlı başlıyoruz çünkü Okan Hoca diyor ki ben maçın sonunda oynayamıyorum zaten. Ve şimdi sakatlıklarla beraber fizik kondisyonlarda da sıkıntılar çıkmaya başladı. İşte Osimhen sakat döndü iki milli takım arasından. İlkay tam formu buldu, sakatlandı ve hala bence sahada yürüyor konumda belli noktalarda. Bizim oralarda sahaya attığımız Berkan sakattı, Kaan Ayhan sakattı. Ya bence tamamen kadro rotasyonuyla alakalı. Ya derbide Fenerbahçe 5 oyuncu değiştirdi. İşte Kerem çıkıyor, Oğuz giriyor, işte Nene çıkıyor, Talisca giriyor, En-Nesyri çıkıyor, Duran giriyor. Abi biz Arda alabiliyoruz oyuna. Yani son dakikaları Icardi atabiliyoruz sadece ki o da yürüdüğü bir dönemdeyiz. Bence oyunun düşmesi ikinci yarıda bununla alakalı. Okan Hoca ilk yarıda basıyor. Ben yine bildiği oyunu oynuyor. Ben basayım, golü atayım ve skoru tutmaya çalışayım kısmında. Şimdi golü atıyoruz. Skoru tutamıyoruz. Niye? Çünkü defans tandeminde bir sıkıntı var. Rotasyonda düştük orada.
Ya bence biraz sakatlıklar toparladığında ve Ocak'ta geliyor, iki maç kaldı. Bir iki transferle o sorunu da çözeceğini düşünüyorum ki bence iyi çıktık. Ya şimdi şöyle biraz da ondan bahsedeyim. Geçen seneye göre çok daha fazla puan kaybettik. İçeride derbimiz var. İkisi, yani şu ana kadar bütün derbilerde berabere kaldık. Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Bunların geçen sene baktığımızda çoğunda galip geldik. İçeride oynadıklarımızda. Şu an öyle bir problemimiz var. Bir Kocaeli mağlubiyeti var. Hani bence yaşanabilecek bir şey. Ama bizim için sevindirici olan Fenerbahçe'nin de şu an puan kaybediyor olması. Evet, mağlubiyetleri yok ama iyi bir de bir oyunları yok. Hani geçen haftanın biri biri bizi düşündürürken bu hafta Fenerbahçe'nin Başakşehir beraberliği bizi de biraz sevindirdi açıkçası. Fark yine 3 oldu. Bizim kalan iki maçımız görece kolay maçlar. Antalya ve Kasımpaşa maçları. Ben kayıpsız bitirip devrede işte sakatlıkların düzeldiği, işte yeni oyuncuların katıldığı bir evrede toparlayacağımızı düşünüyorum.
Şampiyonlar Ligi'ne geçelim istersen biraz da. Önümüzde önemli bir Monaco maçı. Daha doğrusu önümüzde önemli bir 3 maç var. Son 3 maç var bu aşamada oynayacağımız.
Evet.
Monaco'nun da durumu aslında çok iyi gözükmüyor kendi liginde. Gerçi oynadığı takımlar da iyi takımlar aslında, yani Süper Lig takımlarıyla aynı durumda değil ama Şampiyonlar Ligi'ndeki durumu da çok iyi değil Monaco'nun da.
Tabii.
Nasıl bir maç bekliyorsun bu kadar eksiğimize rağmen?
Ya aslında Süper Lig'e göre bir artımız daha olacak. Salah'ı oynayacak en azından. Bir bekte Davinson'un yerinde izleyeceğiz. Salah'ı Davinson, Apo oynar. Jakobs yetişecekmiş galiba. Sol bekte de Jakobs oynar. Oynamasa bence Barış oynar. Yunus da döndü. Yunus bizim için çok değerli bir oyuncu. Olmadığında ciddi problem yaşıyoruz. İlk ayında formsuzluğu ya da sakatlığı dönemlerinde. Bence çok zor bir maç olacak. Deplasmanda oynayacağız. Son 5 lig maçı Monaco'nun bir galibiyetleri var Paris'e. Evlerinde oynadıkları bir maç. Zor maçı kazanmışlar. Çünkü Paris'in baskılı oynadığı bir maç. 60'ta galiba Minamino bir gol atıyor. Kırmızı kart da görüyorlar. Eksik tamamlıyorlar. Bir 20-25 dakika eksik oynuyor. O halde Paris'e karşı galibiyet aldılar. Şampiyonlar Ligi'ne kötü başladılar. Bir galibiyetleri, 3 beraberlikleri var. Ama Monaco'dur yani 20 yıldır Şampiyonlar Ligi'nde bir tecrübeleri var. Zor geçeceğini düşünüyorum fazlasıyla. Kesin kazanırız diyebileceğimiz Ajax maçına, Liverpool maçı sonrası büyük bir özgüvenle kazanırız diyebilmiştik. Ama ben Monaco maçına kazanabiliriz de soru işaretlerim var. Özellikle yine rotasyonda sıkıntı yaşarsak maçın sıkışma yerlerinde duruma göre. Yani biraz da şey belirleyecek. Osimhen maça iyi başlar ve o fırsatları değerlendirirse Ajax maçına benzeyebilir. Ama zor bir maç Monaco maçı. Bir şekilde kaybetmiyorlar aslında. Hani 6 puanları var ama 3 beraberlikleri var. Bir şekilde maçı ortada bitirmeyi başarıyorlar.
Peki sence Şampiyonlar Ligi'nde nereye kadar gidebiliriz?
Bence transferlerle alakalı süreç olacak. Rotasyon çok önemli bizim için. Çünkü ligde bu sene geçen sene göre rahat gitmeyecek. Geçen sene de çok rahat gitmemişti ama son 10 haftayı falan kayıpsız geçmiştik. Kalan iki maçımız çok daha zor Monaco maçından. Atletico Madrid ve Manchester City ile oynayacağız ve normal şartlarda ilk kura çekildiğinde son maç City görünce sevinmiştim.
City zaten garantiler. Rotasyon çıkar çünkü City maçında ya Chelsea ile ya da Liverpool'da maçı var bizim maçtan sonra. Onu da gördükten sonra demiştim ki City rotasyon çıkar, maç ortada geçer. Biz de hani Okan Hoca o tarz maçları sever, kendini göstermeyi. Puan alabiliriz modundaydım. Abi şimdi Real maçı var City'nin. Sonra Bodo maçı var, Galatasaray maçı var ve ilk 8'in dışındalar. Real Madrid'i yenemedikleri opsiyonda Galatasaray maçı onlar için ilk 8'e kendilerini atma maçı olacak. O yüzden kolay geçmeyecek. Atletico Madrid de yine aynı şekilde. Yani Alvarez'le beraber inanılmaz bir oyun yakaladılar. Gerçi onlar da dün kaybettiler Bilbao'ya. Hepsini takip ediyorum. Bizim maçlardan dolayı ne yaparız ne ederiz gibi. Simeone takımı zor gol yiyorlar. Bence iki maçtan puan çıkartmak zor olacak City'nin de son maça kaldığı opsiyonda. Monaco maçı bizim çıkış biletimiz. İlk 24'teyiz kesin. İlk 8'e giremeyiz bence. O kapı bizim için Union Saint-Gilloise maçında kapandı maalesef. Sonrasında da işte kura şansı bizi nereye götürürse ben bir maç daha yapacağımızı düşünüyorum sadece. Üst noktada bitirirsek çok saçma bir takım gelmezse bence zirve takımlarla biz daha iyi oynuyoruz. Ama işte genç bu dinamik takımlar işte Bodolar, işte Union Saint-Gilloise'lar onlar bizi çok zorluyorlar. O tarz bir takım gelirse eğlenebiliriz ama kafa kafaya oynayacağımız bir takım gelirse şansımız yüksek. Ya ben bir tur daha gideriz. Yani 16'yı görür müyüz? 16 sonrasını görür müyüz? Orada dur derim yani kendime.
Saint Gilloise maçında sence o pozisyonda David'e kırmızı kart gösterebilseydi, ikinci sarıdan atabilseydi sonuç ne olurdu?
Ya tabii ki ya, gol yememiş olacaktık aslında. Ama işte hakem abi hakemler her noktada yani Türkiye Ligi kötü diyoruz. Yani dünyada da hakem vermedi o sıra. Yeterli görmedi. Sonucu bize pahalıya mal oldu. Ama yapacak bir şey yok yani. Hani hakem şansı yanımızda olduğu olan maçlar olur umarım Monaco maçında.
Bence David'e atsaydı o maç %100, yani en azından 0-0 beraberlik garanti olurdu.
Tabii. Ama yani ya biz de illa hatalı bir kararla gol atmışızdır. Yani futbolda böyle biraz. Hani hakem kararlarını konuşuyoruz hep ama biz de orada yani tam o pozisyon bizim için önemliydi ama abi keşke bir tane de atabilseydik Union Saint-Gilloise'ye. Yani orada Ajax'a 3 atıyorsun, Liverpool'u yeniyorsun. Abi oraya da oynayabilmen gerekir yani. Yani bir pozisyona kalmasın maç yani.
Peki Süper Lig'deki diğer takımlarla ilgili ne düşünüyorsun? Fenerbahçe puan kaybetti Başakşehir'e.
Ya aslında Fenerbahçe Tedesco ile beraber şimdi bir berabere kalınca eleştirilmeye başlandı hoca. Yani iyi bir hoca, benim takip ettiğim bir hoca. İşin ilmini bilimini bilen hocalardan. Ama takımı kendisi kurmadı ve şu an onun çok büyük zorluğunu yaşıyor. Çünkü ilk Mourinho gittiğinde, Tedesco geldiğinde ve dörtlü oynama gibi böyle bir baskı var ya Fenerbahçe'de. Üçlü oynanmasın ultimatomları geçiyor. Kendi kurmadığı takım ve bekler üçlünün ya da beşli oynayabileceğin bekler. Yani kanada açılabilecek bekler.
Savunmada ciddi zafiyetleri var. Biz derbide çok değerlendiremedik bu zafiyetleri ama yani Skriniar orayı tek başına toparlamaya çalışıyor. Dün de gol attı üstüne yani bunları yapmanın yanı sıra. Bence Ocak'ta onlar da 2-3 oyuncu transfer edecekler. Bence bir tanesi bek olacak, bir tanesi stoper olacak. Bir de bizim ilk seneki Okan Buruk'taki oyuna benzer bir oyun oynamaya çalışıyorlar. Ama bağlantı oyuncularında eksiklikler var. Evet, Alvarez iyi oturdu Fenerbahçe'ye ama bir Oliveira'ları yok mesela. O pas trafiğini sağlayacak. Evet, Mertens'leri de var Asensio. Ama o bağlantıyı sağlayamıyor. Tabii bir de şeyi de eleştirmek gerekir. Hani Kerem çok kötü başladı Fenerbahçe kariyerine. Galatasaray'dayken çok eleştirilmesinin sebebi de buydu aslında. Hep fazlasını isteyen bir oyuncu. Hep bir şeyler deneyen bir oyuncu. Her pozisyonun içinde ama doğru kararları veremeyen de bir oyuncu aynı zamanda. Şimdi Fenerbahçe'de kötü gidiş olduğu anda Kerem sırıtmaya başladı. Yaptığı hatalar, işte meşhur bir sayfa var Twitter'da, Kerem Top Kaybı sayfası. Hani ona bile kafaya taktığını az çok Kerem'i tanıyoruz yani yaptığı açıklamalardan. Onu görebiliyoruz kafaya taktığını. Hep iyisini yapmak istiyor. Herkesi susturmak istiyor ama dün de oyuna girdi ve daha etkisiz bir performans sergiledi. Bilmiyorum, Fenerbahçe'de bence Ocak dönemini hareketli geçirecek. Geçen seneye göre biraz daha stresli geçecek belli ki lig bizim için. Arkamızda hep 3 puan 4 puan da kalacaklar. Eğer bir sürpriz bir kaza yaşanmazsa. Beşiktaş da biraz <laughs> artık şey konuşmakta şey oluyor Beşiktaş'ı. 5 senede 3 başkan 10 hoca değiştirdiler. Hani orada bu düzensizlik Beşiktaş'ı çok geriye itti. Trabzon'u çok beğeniyorum. Fatih Tekke iyi oyuncu grubu yakaladı ve herkese sorun çıkaracak bir oyun sergiliyor. Yani hata yapmazlarsa ve içeride iki tane derbileri var. Bence şampiyonluğun büyük adaylarından birisi de Trabzon. Hani bu sene 3 takımla geçer o süreç. Galatasaray Fener alıp yürümez bence. Trabzon'da her zaman tehdit olarak görmek gerekir.
Dünya Kupası'nda da gruplar belli oldu. Katılmamız halinde yine yani nispeten kolay demeyeyim de diğer takımlara göre biraz daha iyi gözüküyor.
Futboldan uzak ülkeler diyebiliriz yani. Avustralya, Amerika.
Bence nasıl bir gruba düştük?
Ya şöyle, umarım gideriz.
Düştük derken yani katılmamız halinde.
Yani biz hani aynı yaştayız senin, 95'liyiz. Bir Dünya Kupası izleyebildik ve yaşımız çok küçüktü. Yani ben Türkiye'yi Dünya Kupası'nda rahat rahat izlemek isterim. Gerçi az önce konuştuğumuz konu vardı. Saatten dolayı da çok rahat izleyebileceğimiz bir turnuva olmayacak. Amerika'da olacağı için turnuva. Bence gitmemiz durumunda şey de konuşalım hatta. Önce Romanya maçı, sonra da Kosova ve Slovakya maçının galibiyle oynayacağız iki maç. Oralar da zorlu maçlar. Ya şimdi şöyle, Romanya bence son yıllardaki en kötü Romanya ama abi Lucescu var. Türkiye'yi en iyi kim tanıyor desen yabancı teknik direktör Lucescu'yu söylersin. Hem milli takımı çalıştırdı, Galatasaray'ı var, Beşiktaş'ı var. Kupalar kazandı. O biraz korkutuyor Romanya açısından. Ama Montella iyi bir oyuncu grubunu iyi bir şekilde yönetiyor bence. Yani bir değil iki tane yıldızı olan bir takım. Bizim çok görmeye alışmadığımız bir şey Türkiye milli takımında. Hani Arda şu an Real Madrid'de her maça çıkıyor. Kenan Yıldız'ın acaba hani Chelsea'ye mi gidecek, City'ye mi gidecek?
Arsenal istiyor. Hani iki tane böyle süperstarımız var. Üstlerine Hakan Çalhanoğlu gibi bir bence şu an en iyi 10 orta sahadan bir tanesi aktif olarak. Yani iyi bir oyuncu grubu yakaladık. Ben bir şekilde kendimizi Dünya Kupası'na atacağımızı düşünüyorum. Ve o Amerika-Avustralya maçları üzerine Paraguay maçı bence gidersek de gruptan çıkarız diye düşünüyorum.
Katılmamız halinde iki maçımız sabah 7'de, son maçımızda sabah 5'te oynayacağız.
Evet abi biraz sıkıntı saatler ama yani iyi bir spor izleyicisi olarak görürüm kendimi. Son dönemlerde voleybol maçları için hep Tayland'daki işte Asya'daki maçlarda hep gece kalkıp izlemiştim. Türkiye'nin Dünya Kupası'na katıldığı opsiyonda da alarmlar kurulur. O günler izlenir yani. O maçlar kaçmaz. Yani tabii hype'ı düşük olacaktır ülkede. Maçlar gece sabaha karşı olacağı için ama biz o maçları kaçırmayız yani.
Dünya Kupası'nda şu ana kadar yapılmış futbol topları tasarımında en sevdiğin hangisi ve 2026 için yapılan futbol topu tasarımını gördün mü? Gördüysen nasıl buldun?
Abi yeni topu gördüm. Renkli bir top. Diğer geçtiğimiz yıllara nazaran ya da ilk yıllarındaki toplara nazaran. Bence güzel dış görünüşü topun. Ama benim favori topum Jabulani. İnanılmaz bir toptu. Yani böyle şeyi hatırlatıyor Jabulani. İşte Ronaldinho'lar aklıma geliyor. Hani futbolun güzel, daha böyle bireysel oynandığı yıllar aklıma geliyor. O yüzden Jabulani'yi söylerim ben. Hatta burada ekstra da bir şey söyleyeyim. Adidas bir tasarım yapmış. 1970'ten bu yana tüm dünya kupalarının toplarını bir numara şekilde bir kasa hazırlamış onlar için. Ciddi de paraya satıyor tabii ama çok hoşuma gitti o toplarda.
Teşekkürler Çağrı yorumların için. Bu haftalık bu kadar diyelim.
Teşekkür ederim.
Monaco maçından sonra tekrar bir değerlendirme, yeni bir videoyla karşınızda olmaya çalışacağız diyelim.
Umarım kazanırız maçı da. Hoşça kalın. Teşekkürler.